Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda iPhone telefonlarda kaliteli bir müzik deneyimi için ne yapmanız gerektiği konusunda kısaca bilgi vermeye çalışacağım. Öncelikle yapmanız gereken kaliteli bir uygulama üzerinden müziği dinlemek. Ben bu konuda Apple Music'i arkadaşlar tercih ediyorum. Gerçekten Apple Music bu konuda çok çok iyi. Eğer kayıpsız bir ses istiyorsanız kaliteli bir uygulama kullanmanız gerekiyor. Fiyatı da oldukça uygun. Bunun dışında tabii Spotify var. Farklı uygulamalar var. Tavsiye olarak ben Apple Music'i tercih ediyorum. Tabii yine ayarlardan birkaç tane seçeneği değiştirmeniz gerekiyor. Birincisi Dolby Atmos. Dolby Atmos'u biliyorsunuz böyle kaliteli bir müzik deneyimi için, daha doğrusu böyle net bir müzik deneyimi için bazı seçenekler sunuyor. Bunun için ayarları açtıktan sonra uygulamalara gidiyoruz. Karşımıza gelen pencereden sayfanın yine alt kısmına doğru ilerleyip buradan arkadaşlar müzik seçeneğini seçiyoruz. Şimdi burada ses başlığının altında Dolby Atmos seçeneğini göreceksiniz. Ben de bu otomatik, yani bir aygıtı bağladığınız zaman ve destekliyorsa, örneğin kulaklık gibi, işte hoparlör gibi, otomatik olarak bu Dolby Atmos seçeneğini aktif etmiş oluyor. Yine hep açıkta yapabilirsiniz. Bu defa yazılımsal bir işlemi kullanıyor. Eğer desteklemiyorsa bile Dolby Atmos'u bu defa yazılımsal, yani bir nevi simüle ediyor. Ya da kapalı seçeneği var. Tabii kapalı seçeneğini seçmenizi tavsiye etmiyorum. Otomatik olması her zaman daha iyi. Bunu özellikle böyle rock müzik falan dinlerken fark edeceksiniz. Yani Dolby Atmos açıkken ve kapalıyken deneyin. Gerçekten farkı net bir şekilde hissedeceksiniz. İlk başta böyle Dolby Atmos etkinleştirildiği zaman bu normal ses biraz düşük geliyor ama arka plandaki sesi daha net bir şekilde göreceksiniz. Bu biraz daha böyle kulakları hassas olanlar için arkadaşlar. Ve ses kalitesi kısmında ben bunu kayıpsız ses olarak değiştirdim. Hücresel yayın, Wi-Fi ile yayın ve indirenler kısmında aynı şekilde bunları yüksek kalite yaptım. Diğer ayarımız ne? Şu ayarlara geldiğiniz zaman tekrar burada bir erişilebilirlik sekmesi göreceksiniz. Erişilebilirliği açıyoruz. Sayfanın biraz yine alt kısmına doğru gidiyoruz ve ses ve görsel diye bir kısım var arkadaşlar. Burayı seçiyoruz. Burayı seçtikten sonra bakın burada kulaklık kolaylıkları diye bir kısım var. Bunu açın. Bunu açtıktan sonra şu şekilde açık hale getirin. Şimdi şöyle, bu aslında yine biraz daha kulağınıza göre. Normalde şu hafif, yani dengeli ton ve hafif standart olan, yani standart müzik dinliyorsanız bu sizin için ideal. Ancak böyle bu arka plandaki sesleri biraz daha böyle net duymak isterseniz vokal aralığını seçip güçlü yapabilirsiniz. Bu tamamen tercih meselesi. Bunu deneyerek aslında elde edeceksiniz. Dediğim gibi bunu bir rock müzik açın. İşte Bon Jovi'nin herhangi bir şarkısını açabilirsiniz ya da Cranberries'in bir şarkısını açın böyle. Ya da Megadeth de olabilir, fark etmiyor. Açın böyle. Bu sesleri böyle karşılaştırın. Açıp kapatarak karşılaştırın. Net bir şekilde fark edeceksiniz sesin değiştiğini.
Aynı zamanda şuna uygula kısım var. Altta telefon ve ortamlar. Bu ikisini seçin. Yani ikisini açık hale getirin. Bunu yaptıktan sonra ne yapıyorsunuz? Bu kulaklık bildirimlerini de açık hale getirin. Onun dışında bir şey var mıydı? Onun dışında bir şey yok. Bu ayarları yaptığınızda gerçekten kaliteli bir ses deneyimi elde etmiş olacaksınız. Özellikle Dolby Atmos'u otomatik yapmayı unutmayın. Bunu yaptığınızda gerçekten çok güzel olacak. Benim kısaca anlatacaklarım bu kadar. Herhangi bir sorunuz varsa yorum kısmından sorabilirsiniz. Ayrıca videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi ve destek için abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.